Merhaba arkadaşlar. Bugün yine doğadayız ve bugün bir kuksa yapım videosu çekmeyi düşünüyorum. Bunun için yanımda zeytin parçası var gördüğünüz. Kuksayı işlemek için bir adet baltam, bir yontma bıçağım ve bir iskarpelam var. İskarpelam Kirschen marka, kat yedi yirmi beş milimetre bir iskarpela. Yontma bıçağım da Mora'nın klasik uzun namlulu bıçağı. Eski model olduğu için sapından anlayabilirsiniz. Onun haricinde yardımcı e, aletler olarak bir tane el testerem var, e, cetvelim var, kalemim, silgim vesaire. E, işte şablonlarımı çizmek için ufak tefek aletlerim var. E, işte birazdan e, kuksa yapmaya başlayacağım. E, umarım güzel bir video olur. E, hadi kolay gelsin. Öncelikle e, kütüğün üstünü, altını ve bir kenarını e, düzleyeceğim. İstediğim e, ölçülere getireceğim. Evet, bir tarafını düzledik. Şimdi bir kenarını düzleyeceğiz.
Alt kısmı kaldı. Orayı da biraz düzledikten sonra e, şablonumuzu çizebiliriz. Tabii kenarları alırken e, ön yüze doksan derecelik bir açıyla almaya dikkat etmeniz lazım. Evet, bloğumuz hazır. Birazdan bu kısmına yapmak istediğim kuksanın şablonunu çizeceğim. Ondan sonra bir şekilde buradaki kütüklerden birine bunu sıkıştırıp e, içini oymaya başlayacağım. Kuksa şablonunu çizdim arkadaşlar. Şimdi kenarlarını düzgün bir şekilde kesiyorum ki birazdan buradaki bir kütüğe sıkıştıracağım bunu. Evet, şimdi amacım bu kütüğün şu kısmına e, kuksayı sıkıştırmak. Daha sonra iskarpela ile çalışırken kolaylık olsun diye tabii. Evet. Şimdi sıkıştıracak kadar da pay bırakıyorum. Evet. Şimdi buraya sıkıştırmak için bir kama yapacağım.
Evet. Bakalım. Çok iyi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kütüğün içine bu şekilde bir e, çentik açıp e, kuksa oyacağım kuksa bloğunu bunun içerisine koydum ve yanından bir ahşap parçayla, bir kamayla sıkıştırdım. Neden bunu yaptım? E, iskarpela e, serbest elde kullanacak bir alet değil. Mutlaka iskarpela ile oyacağınız parçayı bir şekilde sabitlemeniz gerekiyor. Doğadaki imkanlarla ben de bunu yaptım. Burada daha önceden kesilmiş, benim tabii ki kesmediğim, yıkılmış bir ağaçtan oluşan bir tomruk vardı, bir kütük vardı. Onun içine oydum bu, e, bu kısmı. Kuksamı yerleştirdim. Şimdi e, burada oymaya başlayacağım. Kütüğün ağırlığından e, kuksa hareket etmeyecek. Tabii ki sıkıştırdığım kama yerinden çıkarsa e, tekrar e, başka bir kamaya sıkıştıracağım. Ayrıca kütüğün önüne arkasına taşlar koydum. Kolayca yuvarlanmasın diye. Evet, içini oymaya devam ediyorum. Biraz büyük bir kuksa olduğu için biraz zaman alacak. Fakat çok kuru bir zeytin parçası değil. Zeytin zaten yağlı bir ağaç olduğu için çok e, hızlı kuruyan bir ağaç değil. O yüzden oyması da zevkli. Tabii çok yumuşak değil. <laughs> Onu da söyleyeyim.
Evet, şimdi ne kadar derine inmişiz bunu bir ölçmemiz lazım. Gereğinden fazla oymamamız için. Bunu bilmemiz gerekiyor. Evet, onu nasıl yapacağız? Çok basit. Bunu düz bir şekilde koyacağız. Bu şekilde. Evet. Bu kadarlık bir kısım. Kaç santimmiş? beş santim. Bizim kuksamızın yüksekliği yaklaşık yedi buçuğa yakın. Demek ki iki santim üç milim daha, iki santimden fazla bir tabanımız var. Biraz daha oyabiliriz. Bir buçuk santim taban yeterli. Evet, içini altı santime yakın derinleştirdim. Şimdi ince işçilik kısmını yapıyorum. Engebeli yerleri düzeltiyorum. Ondan sonra dış kısmına geçeceğiz. Evet. İçi tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuksanın içini güzel bir şekilde oyduk iskarpelayla. Şimdi bu kuksanın dış kısımlarını gördüğünüz gibi çizgilerin dışında kalan kısımları baltayla almamız lazım. Bu kısım önemli. Burada olabildiğince fazla talaş alıp bıçağa fazla iş bırakmamak. Ama bunu yaparken sap ve uç kısımlarını çatlatmamaya özen göstermeliyiz.
Ay ya köydeyiz ya. Daha yeni diyor geldik geldik. Hayır geldik geldik. Bir işe kadar bir şey başka bir şey değil. Evet. İyi, Dükkan açmayacağız büyük ihtimalle ama başka yerde görüşebiliriz falan dedi bana dün. Tamam.
Evet, baltayla kuksaya kaba şeklini verdik. Gördüğünüz gibi. Bundan sonra bıçakla e, devam edeceğim. Evet arkadaşlar. E, kuksayı bu haline baltayla getirdik. Şimdi bıçakla devam edeceğim. Bakalım nasıl olacak.
Evet arkadaşlar, kuksa bitti. Ee, birazdan hava kararacak. Küçük işçilikler, ince işçilikler kaldı. Onları sonra tamamlayacağım. Tam istediğim gibi bir kuksa oldu. İstediğim büyüklükte. E, umarım videoyu beğenirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere.